Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine düşüncenin akışına göre insanoğlu her şeyden önce düşünmeyle vardır cümlesi getirilebilir? Kitaptan niçin korkarlar? Bunu bir türlü anlayamadım. Kitaptan korkmak, insan düşüncesinden korkmak, insanı kabul etmemektir. Kitaptan korkan adam insanı mesuliyet hissinden mahrum ediyor demektir. Herhangi bir düşünmeden bahsedilmemiş. Bırak senin yerine ben düşünüyorum demekle falan kitabı okuma demek arasında hiçbir fark yoktur. Ondan mahrum edilen insan kendiliğinden bir paçavra haline düşer. 4'e de gelmemelidir ama 5'in yerine insanoğlu her şeyden önce düşünmeyle vardır demek ve sonrasında ondan mahrum edilen insan, yani düşünmeden kendiliğinden bir paçavra haline gelir anlamı taşır. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra bunu bir illüzyon olarak görmemek gerekir cümlesi getirilmelidir diyor. Bakalım. Edebiyat hayatın gizli yüzü, hayattan ayrı bir şey değil. Her sıradan resmin arkasında sezgiyle nüfuz edebilecek büyülü bir alan var. Şair gözüyle hayata bakmanın beraberinde bütün içindeki özel alana ulaşmayı sağladığı söylenebilir elbette. Sonrasında mecazın sihirli değneği balkabağını saltanat arabasına, fareyi ata çevirir. Neden? Bunu bir illüzyon olarak görmemek gerekir. Çünkü okumanın en üst mertebesidir hayatı okumak. Layık olana taş ve kerpiç konuşur diyor Mevlana. Yani 4'ten sonra gelmelidir. Cevabımız D seçeneği. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra bazı kelimeler onları kullandıklarını zanneden insanlardan çok daha uzun yaşarlar cümlesi getirilmelidir diyor. Burada bir ana fikre değinilmiş gibi duruyor. Dil canlı bir varlık, yani o da öbür canlılar gibi ölümlü. Bu konu devamını getirmiş, zaman zaman gazetelerin bile sayfalarına girebiliyordu. Dünyada şu kadar dil var, 5 yıl içinde bunların da şu kadarı kullanımdan düşecek.
O dili devamını getirmiş, kullanan kimse kalmamışsa o dil artık ölü diller arasında yer alacak. Evet, diller ölür devamını getirmiş aynı şekilde. Kelimeler ölmez mi? Hem de yine burada da devamını getirmiş. Fazlasıyla ölür. Fakat her kelimenin ömrü bir olmuyor. 5'ten sonra bazı kelimeler onları kullandıklarını zanneden insanlardan çok daha uzun yaşarlar diyerek ana fikri belirtmiş oluyor. Cevabımız E seçeneği. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra çocuğun oyuncaklarını odası almıyor fakat çocuklar oyuncaklarla oynamıyor cümlesi getirilmelidir diyor. Bakalım. Yoksunluğun değil, varlığın tahrip ettiği bir dünyada yaşıyoruz. Sahip olduğumuzu sandığımız her şey bizi yoksullaştırıyor. Acıkmadan sofraya oturuyor, susamadan su içiyor, arzu etmeden elde ediyoruz. Çocuğun oyuncaklarını odası almıyor fakat çocuklar oyuncaklarla oynamıyor. Neden? Oynamayı bilmiyor cümlesi. Oynamayı bilmeyen çocuklar büyüdüklerinde korkunç oyuncaklar icat ediyorlar demiş. Yani en uygun cevabımız 2 A şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre ona göre çocukluk gelecekteki insan karakterinin tohumudur cümlesi getirilmelidir. Bize burada bir tanım yapmış. Bakalım. Beyaz Gemi Aytmatov'un edebiyat aleminde geniş akisler uyandıran, verilmek istenen mesajla yaratılan tiplerin büyük bir uyum sağladığı eserlerinden biridir. Romanın diye devam etmiş. Kahramanı 7-8 yaşlarında bir çocuktur. Çocuk saflığın bozulmamışlığın ve geleceğin sembolüdür. Sonrasında Aytmatov çocuğun saf ve temiz dünyasından hayatın acı ve çıplak gerçeğine uzanan bir roman kurgusunu meydana çıkarmaya başarır. Sonrasında ona göre çocukluk gelecekteki insan karakterinin tohumudur diyerek bir tanımda bulunmuş. Çünkü çocukluk gerçek ana dili öğrenmeye ve çevresindeki insanlarla, tabiatla ve özellikle kültürle bağlarını hissetmeye başladığı dönemdir diyor. Yani en uygun 4'tür cevabım.